Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabah? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felah? Nur istiyoruz. Bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Esmezse eğer bir ezeli nefha yakında Ya Rab, o cehennemle bu tufan arasında toprak kesilip, kum kesilip, alem İslam hep fışkıracak yerlerin altındaki esnam. Bizar edecek korkuyorum Cedd-i Hüseyin'i en sonra. Salib ormanı görmek Harameyn'i, bin üç yüz otuz beş senedir arz-ı Hicaz'ın ateşli muhitindeki şu canı, niyazın emmacı huruşaver olurken melekuta çan sesleri boğsun da gömülsün mü sükuta? Sönsün de ilahi şu yanan meşale-i vahdet, teslis ile çöksün mü bütün aleme zulmet? Üç yüz bu kadar milyonu canlandıran iman olsun mu beş on sersemin ilhadına kurban? Enfas-ı habisesiyle beş on ruhu selim olsun mu o parlak yüzü Kur'an-ı Hakim'in? İslam ayak altında sürüsün mü nihayet? Ya Rab bu ne hüsrandır, ilahi bu ne zillet. Mazlumu nedir ezmede ezdirmede mana? Zalimlerin adlin hani öldürmede hala.